Selam aleyküm. Ne yapıyorsun?
Bana mı diyorsun?
He, sana diyorum, senden başka kim var burada?
Ne yapayım? Oturuyorum.
Nasıl gidiyor? Valla canım sıkıldı, öyle kim bir arkadaşım yoktur biliyorsun. Hiç öyle dedim bir arayayım seni yani böyle.
Onca kişi içerisinden beni mi buldunuz?
Vallahi namusuma çok güzel karısın yani, yanlış anlama beni. Hani beni dışlamadın, ters bir şey söylemedin.
Yok canım, niye söyleyeyim de bu nereden?
He. Valla ben köyden geliyorum biliyorsun.
Nerelisiniz?
Valla ben söylemiyorum nereden geldim de öyle yanına geldim ve aşure çocuğum biliyorsun, İstanbul'a gelmişim, posat alacağım, posat almaya geldim.
Hassas.
He, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de? Konser var, oraya geldim.
Vallahi konser ne zamandır?
Evet. Birkaç saat var.
Vallahi ben şey diyeceğim hanımefendi, sen anana babana el kaldırdın.
Hayır, ne alaka?
Ya vallahi taş olmuşsun biliyorsun yani, o yüzden <laughs> söylemek istedim yani biliyorsun. Ya senin bir tane fotoğrafını çeksem olur.
Sebep?
Ya benim bir tane arkadaş var, merhaba, köyde bizim ırkattır biliyorsun.
İsmi ne?
Merhaba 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 ırkattır yani, tarlada çalışana denir biliyorsun.
Ha.
O işte o meleklere inanmıyor, ateisttir kendisi, ona göstereyim fotoğrafını. Sevdin beni?
Sevdim, neden sevdim?
<laughs> Eyvallah eyvallah eyvallah.
Hemşerimsin, doğulusun.
He.
Sevmeyeyim mi?
Sen de doğulusun.
Ben de doğuluyum.
Ya şurada bir tane kahvehane vardır, kahvehane. Neydi onun adı? Siktirbaz. Siktirbaz'tır. Nedir o?
Starbucks.
He, he orada gel bir lahmacun yiyek.
Starbucks'ta.
He.
Orada sadece kahve var. Hibiskus var. White chocolate mocha var.
Kim kıstır? Kızı kırt. Ne?
Gidince öğrenirsin.
Valla ben pek fazla bilmiyorum. Buranın da yabancısıyım. Az önce girecektim. Utandım, giremedim biliyorsun.
Ya bizim milletimiz seni terslemez, merak etme. Ben yanındayken kimse bir şey diyemez.
Nedir? Haydi o zaman şey yapak.
Hadi ısmarlıyor musun?
Gel kahve içek. Kahve senin köpeğin olsun ya.
Hadi o zaman.
Vallahi.
Hadi.
Kahve içek. Sen bana orada göster. Ondan sonra vallahi orada bir tane çok güzel namusuma otel görmüşüm. Kral dairesi vardır biliyorsun. Orada kalak.
Pardon. Öyle bir kıza mı benziyorum?
Ya, hem de senin şu kavunlardan konuşuruz. Kavunlar bayağı büyüktür biliyorsun.
Ne diyorsun sen?
Yani olgunlaşmış, onların mevsimi gelmiş yani biliyorsun.
Ne diyorsun?
Neler ne oldu? Fehime burada bir karı vardır ha. O bu benden hoşlandı galiba. Benimle konuşmaya çalış.
Yok, ben yanlış anladım.
Sen benimle konuşuyorsun.
Yok, yanlış anladım.
Hele Fehime bağırma, hele dur ya. Kan davasına dökürsün hemen işi ya.
Çok özür dilerim.
Kusura. Fehime alo. Alo. Seni İstanbul'a vurmaya geliyorum diyor. Ben şimdi ne yapacağım?
Ben konuşayım istersen ama ben çok yanlış anladım, özür dilerim.
Ya vallahi. Ya neye kızdınız ki? Ben onu anlamadım. Neye kızdın?
Kavun falan otel motel deyince ben ona şey yaptım.
Benim şey işte bu tanıştığım bir karı vardır biliyorsun.
Hmm.
Fehime. Onların da kavun tarlaları vardır. Hepsi böyle kavunları büyümüştür. Toplayın yani, onu dedim. Sen ne anladın ki yani?
Ben yanlış anladım sabahtan beri.
Benim kulağım duymuyor, biraz yüksek sesle konuşursun.
Benle konuşuyorsunuz anladım.
He, otelde yorgundum dedim, hele gel dedim. Dedim hele ayaklarımı yıkasın da.
Anladım. Derim. İsterseniz verin ben konuşayım, yanlış anlamasın.
Yok o şimdi arasam da açmaz biliyorsun.
Şey, ben bir şey takıldım da.
Ne?
Sevgilinizle ayaklarınızı mı yıkatıyorsunuz?
Ya vallahi yıkasın ne olmuş? Karı değildir, yıkasın da pi.
Çok saçma bence.
Aslında şaka yapıyorum biliyorsun.
Hmm.
Yani şu anda sana şaka yapayım dedim. Ya şey diyeceğim de sana, beni yanlış anlama. Şurada bir arkadaş vardı çöp konteynerinin orada, bu taraftadır. Görüyorsun onu.
Kamera.
He, orada bizi arkadaşım çekiyor. <laughs> Amacım tepkini ölçmekti.
Hı hı.
Yani böyle bir durumda insanlar nasıl tepkiler verirler?
Gerçekten korktum bir anda kavun, otel, motel deyince.
Ne düşündün?
Yani bir tuhaf hissettim ilk başta böyle bir insan Kadıköy'de. Ama güzeldi.
Teşekkür ederim.
Beğendim.
Kameraman arkadaşım da kahve içmeye gideceğiz. Gelmek ister misin? Hazır zaten.
Yine bir oyun mu var?
Hayır hayır vallahi yok.
<laughs> Bu sefer nereden dinleniyoruz?
Vallahi tam şey yani kahvelerin Allah'tan ismini biliyorum bu sefer.
He, olur tamam.
Olur mu? Kameraya el salla istiyorsan. O zaman gidelim he.
Hadi.
Tamam. Kamburun çıkacak ya, hep böyle böyle tuhaf tuhaf oturuyorsun bu kalemun gibi. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor senin.
İyi nasıl olsun vallahi öyle. Ya uzaktan gördüm, yanına gelmek istedim öyle.
Tanışıyor muyuz?
Tanışalım.
Ya böyle tek başına oturan kızların yanına oturup tanışıyor musunuz siz?
Tek başına yo, ne alakası var?
Erkek arkadaşımı bekliyorum. Tanışmıyorum öyle her insanla.
Tanışmak için ne yapılması gerekiyor? Yani dumanla mı haberleşeceğiz?
Teşekkür ederim. Tanışmak istemiyorum.
İsmini sorsam.
Ne yapacaksın ismimi ya?
El falı bakacağım. Allah Allah. Sen niye böyle tepki gösterdin, ben onu da anlamadım ki.
Ya bir sürü bank var kardeşim. Niye buraya oturdun ki sen?
Bir şey diyeceğim, niye bu kadar agresifsin?
Saçma sapan sorular soruyorsun.
Nasıl konuşmalıydım?
Yani niye konuşuyorsun ki gördüğüm bir kızla yani?
Sen benim tipimi beğenmedin.
Ne alakası var ya? Hayır canım, gayet normal tipin.
Evet ben anladım.
Tipine bir şey demedim.
Niye benim kalbimi kırıyorsun? Ya şimdi burada oturup ağlasam?
Ya özür dilerim, tipinde bir şey yok. Ama erkek arkadaşım var, tanışamam.
Hadi ya. Sana küçük bir teklifim var. Ya şimdi benim ev arkadaşım bugün kız arkadaşıyla kalmak istiyor. O yüzden onları yalnız bıraktım. Benim şimdi kalacak yerim yok, tamam mı? Yani kalacak yer var mı sende? Bu gece sende geçirme şansın var mı?
Ne diyorsun ya?
Ne yani, senden bir yardım istiyorum. Sanki ne söyledim ki?
Sen kimsin? Tanıyor musun ki beni?
Yo işte tanışalım.
Allah Allah, gerizekalı mıdır nedir?
Kalacak yerim yok ama dışarıda tehlike çok. Ya sen gel yaşayana sor hakim bey.
Hayır kurumu muyum ben ya?
He?
Hayır kurumu muyum? Git tanıdığın birine sor.
Çok kabasın ama. Peki tamam, bir şey diyeceğim. Ben bugün o zaman otele geçeceğim. Otelde böyle canım sıkılıyor, takılacağım öyle. Gelsen birlikte takılsak. Ya böyle film falan izleriz.
Ne diyorsun ya sen? Aptal mısın sen?
Güzel olurdu ya.
Gerizekalı mıdır nedir ya? Kalk git ya.
Alo. Hayatım. Bir yok sana hayır hayır. Kız falan yok yanımda ya. Sen niye şey yaptın ki böyle? Alo. Alo.
Telefonla mı konuşuyorsun sen?
Ya hanımefendi yaptığınızı beğeniyor musunuz Allah aşkına ya?
Özür dilerim.
Ya ay değil de bir tane kızla tanıştım. Onunla buluşacaktık.
Çok özür dilerim.
Ya şimdi o da...
Ben 15 dakikadır seninle konuşuyorum.
Hayır seninle konuşmuyorum ben ya. Of.
Vallahi çok pardon. Ben seninle muhabbet ediyordum ya az önce.
Ya ev arkadaşım şimdi kız arkadaşıyla kalacakmış. Ben dedim ki otele gideceğim. Tek başıma canım sıkıldı. Dedim konuştuğum bir tane kız vardı, onu çağırayım. Daha yeni yeni konuşuyorduk. O da sağ olsun senin sayende gitti o da.
Ya çok özür dilerim. Gerçekten istersen kızlara ben konuşurum. Vallahi kusura bak.
Acaba şey mi desem, sarhoştum sen sandım falan desem.
Ya of, ne alakası var ya sende?
Vallahi olmaz mı?
Yok. Ben vallahi 15 dakikada seninle muhabbet ediyordum.
He, sen benden mi hoşlandın?
Ne alakası var ya üf, senle?
<laughs> Ya ne bileyim yani öyle. Ne konuştun benimle?
Biraz hakaret ettim sanki.
Hakaret mi ettin? Niye?
Ben de konuştuğunuzu sanırım.
Hadi.
Vallahi kusura bakmayın.
E nasıl olacak?
Kızı arayın, özür dilersiniz, ben de konuşurum.
Yok daha o geçti ya. O daha geçti o ya. Şurada bir kafe var. Gidip kahve içelim.
Aa, oldu canım, yok gerek yok. Ya senin sevgilin yok muydu az önce?
Sevgilim değil ya, öyle konuştuğum biriydi. Aramı bozdun, ne yapayım? E ben ne yapacağım şimdi?
Ne alaka ya, ben ne yaptım?
Bana bir kız arkadaşım, nereye gidiyorsun ya? Ya sana yalan söylemem.